Düzelttik direksiyonu. Sağa dönüyoruz. Debriyajı indirdik. Debriyajı indirdik. Aldık kavramayı. Tam sağa. Tam sağa. Bu kavrama değil kızım. Bu araç gidiyor. Gitmemeli. Topla. Hemen topla. Evet.
Gaz vereyim mi?
Gerek yok. Hafif dokun. Yani burada vereceğin gazlar sert olmayacak. Abartılı olmayacak. Sola döneceksin. Dönemezsin. Sür. Orası dolu. Şuradan dönecektik de şuradan dönelim artık. Sol sinyali ver. Geniş kavis istiyorum. Tamam.
Tamam.
Arabaya doğru gitme. Gidemeyeceğin yere gitme. Üstten çeviriyorsun. Bir tur çevirdin. Bir tur. Bak o şöyle topla direksiyonu bir. Dur kızım böyle bir. Şu bir turda bir anlaşalım. Düzelt direksiyonu. Çevir bakayım bir tur. Ama çabuk.
Tamam.
Çok hızlı değil, çok yavaş değil.
Bir daha yapayım mı?
Yap bakayım hop diye. Heh, orada duracak ama fazlası değil. Tamam, bir tur. Yetmiyorsa az daha çevirebilirsin. Kalkalım. Gaz debriyaj. Debriyajı tuttuk. Gaz hiç duymadım ben. Duralım lütfen. Bu kalkışı istemiyorum. Gaz debriyaj. Hırr.
Tamam.
Aynana bak. Yalnız değilsin. Trafiktesin. Kalkalım. Evet. Soldan dönmeni istiyorum. Hayır, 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 hayır. Kesinlikle değil. Kesinlikle değil. Bak, bak, ne değil biliyor musun? Şu değil.
Tamam.
Böyle bir şey istemiyorum. <laughs> Tamam. Hadi kızım al bire. Şu sağ elin viteste kalsın lütfen. Aç sol elini el ayasıyla oradan başlayacak.
Hı hı.
Bırak freni. Heh. Elin açık lütfen. El ayasıyla yönet. Sağa doğru ver. Sağa doğru ver. Sola veremezsin. Yolun sağı senin. Yolun sağı. Heh. Düzelt şimdi direksiyonu. Debriyajı kaldır ki hızlanmayalım. Sola dönelim lütfen. Fren debriyaj. Fren debriyaj. Bak çevir. Durma ama. Debriyaj ama durma.
Tamam.
Heh. Acele etme. Arabadan kurtar. Topla direksiyonunu. Düz karşıya. Evet. İlerleyelim. Buradan tekrar sola dönmeni istiyorum. Debriyajı aşağıya bastık. Frenle durdurmadık. Durdurmadık. Kaldırdık kavramamızı. Evet. Az ilerliyoruz. Hemen çevirmiyoruz. Şimdi bir tur hemen. Evet. Topluyoruz. Ok gibi karşıya gidiyor. Bak sağa gidiyor seninki. Onu hisset. Düzelt direksiyonu şimdi. Heh. Önce arabanı bir düzelt. Sonra direksiyonunu düzelt. Sağa dönelim lütfen. Debriyajını bırakabilirsin. Debriyajı bırak. Karşıdan. İlerle bakalım.
Sinyale gerek yok. Tek yön zaten. Çevir lütfen. Çevir lütfen. Topluyorsun. Gaz vermem ben olsam kendime yardım ederim. Sağa döneceğim. Yokuş aşağı olduğu için debriyajı sağa döneceğim.
Sinyal vereyim mi?
Fren debriyaj, fren debriyaj. Sağıma soluma baktım. Var mı gelen? Yok. Çevirdim tam sağa. Tam sağ kızım. Sağa yanaştırmıyorum. Topladım hemen. Freni salarsan hızlanır. İşte freni salma bak. Burada sen basmalısın freni. Debriyajı kavramaya getir şimdi, durdurmayalım. Kavramaya getir şimdi freni bırak. Yani vitesin etkisini bırak debriyajı artık. Al freni. Sağ el yok orada. Sağ el cız. Sola döneceksin. Onun için hız azalt. Hız azalt. Evet azalt. Durdurma. O çok fren. Biraz sağdan dönersen daha iyi senin için. Debriyaja bastın. Fren kontrolü aldın. Debriyaja bastın dedi hocan. Bastın dedi. Ha, merhaba. Kaldır kavramanı. Debriyaja bastın deyince Azra basacaksın. Yarımı yok kızım. Tamam. İlerle lütfen. İlerle. Gaz ver yani. Yayındaki değerli arkadaşlar beğen butonuna basabilir miyiz? Teşekkür ediyorum lütfen. Soldan. Baktık sağımıza solumuza. Acele etmedik. Şimdi bir tur. Bu bile erken. Ben sana söyleyeyim. Top bak ne oldu? Karşıdan gelenin yoluna girdik değil mi? Girmemeliyiz. Gaz ver lütfen. Gaz ver lütfen. Fazla da yavaş yapmamız doğru değil. Sağ köşe kapalı, sağa döneceğiz. Sağ köşeden ayrılmadan yani. Aynan sağındaki engeli geçtiği an gazı düşür. Kör nokta. Tam sağ. Tam sağ kızım. Geciktik. Hemen topladık ok gibi karşıya. İki arabanın ortasına bak, oraya git. İki arabanın ortasına. Karşında tehlike var mı?
Var.
Ne yapacağız?
Yavaşlayacağım.
Debriyaj fren kızım. Debriyaj fren. Yavaşlama kurtarmaz burada seni. Evet. Bak senin gibi direksiyonu seviyor. Gördün mü? O sevmeyle o direksiyon dönmüyor işte. Onun için üstten çevireceğiz. Göster bakayım nasıl çevireceksin. Öyle ya da diğer türlü çift kol göster.
Bu da böyle.
Hah, düzelt direksiyonu. bir iki. Abla, hadi abla. Hele hele hele. Bak görüyor musun bak sevim. Bak hareketi sen görüyor musun? Hah, o sevme.
Görüyorum.
Öyle direksiyon dönmüyor işte bak ne kadar zor. Abla vuracaksın aman yavaş sür. Bırak freni. Kurtarmadı. Hele debriyaj fren. Allah'tan araç otomatik. Hele. Abla benden çalışmamış belli. Hele.
Hocam dün yayında biri yazmış ki hocam sayenizde Darıca'ya gelsem kaybolmam.
Sür.
Şimdi bu hanımefendi ne yapmaya çalışıyor anlayamadık ama bunu geçelim lütfen biz. Geç gaza. Gaza geç kızım. Bas gaza, o oradan çıkmadan geçelim. Heh. Yak sağ sinyali, sağa döneceğiz. Debriyaj fren aldık. Evet. Baktık sağa sola, freni bıraktık. Var mı gelen? Tam sağa. Tam sağa kızım. Kaldır kavramayı. Kavramayı kaldır. Hızlanmasın işte. Sen freni salma. Sola. Debriyaj fren. Debriyaj aşağı Azra. Bırak freni. Heh. Bir tur. İki aracın ortası. Topluyorsun. Sakin. Topla. Geç gaza. Karşıya topla bizi. Karşıya. Arabalara gitmesin. Heh. Çevirdiğinde çok gaz kızım bu. Mahalle arasında bu kadar çok sert gaz olamaz. Öyle bir cesaretin olmayacak. Gazı düşür. Burada her şey çıkabilir. Ee, yani evcil hayvan çıkabilir, çocuk çıkabilir, insan, yetişkinler çıkabilir. Her şey olabilir. Sert, çok hızlı bir araba çıkabilir aynı senin gibi. Değil mi? Mahalle arasında gayet sakin gideceğiz. En tehlikeli yerdeyiz çünkü biz şu an. Bak demir çıkabilir mesela. Görüyorsun değil mi? İlerle. Karşıdan sola dönmeni istiyorum. Evet. Orada yolun başında neler yapacaksın?
Duracağım sağ sol.
Debriyaja buradan bastın kızım. Freni aldın. Frenle gidiyorsun. Durdurmadık. Şimdi yavaşça durduk. Sağa sola baktık, kalktık. Gaz, debriyaj, debriyaj, sakin. Gazsız yapıyorsun fakat. Gaz duymadım hiç. Geç gaza, yoluna bak. Evet. İlerle lütfen. Amca hiç durmaya niyeti yok ya. Bu trafiği niye öğretemiyoruz biz? Gazı bıraktık, soldan girdik. Çevirdik, ta çevirdik. Hele hele sev sev kızım sev. Kaldır kavramayı, kaldır kavramayı. Aferin, öyle çek istop. Gaz debriyaj kızım, yürü. Gaz debriyaj. Topla. Bu kalkışımıza ne olmuş? Bir duralım bakalım bir. Bir duralım bakalım bir. Duralım. Sen debriyajı çekebiliyorsun. Hayırdır? <laughs> Kalkalım. Gaz debriyaj lütfen. Gaz debriyaj. O gazı. Hayır kızım. Duy o gazı.
Tamam.
O gazı duy. E, Azra duralım. Benim kulağım motorun sesini duymuyorsa ayağım debriyajı çekmiyor Azra. Çekemiyor yani. Kalkalım. Bunu duyacağız yani, tamam mı? Ama debriyajı da bırakmayacağız tabii ki. Şimdi buradan sola dönmeni istiyorum. Gazını bıraktın. Debriyaj aşağıda. Erken çeviriyorsun şu an. Gaz kavrama. Evet. Bas debriyaja. Fren lütfen. Fren lütfen. Çabucak topladın. Çabucak. Evet. Bunun neresiymiş burası ya? Fren kızım. Evet. Köre çıkıyorsun çünkü. Çevirdik. Çok çevirme. Kaldır kavramayı. Soldan lütfen. Soldan lütfen. Arkayı sürteceksin. Arkayı düşün. Arabanın arkası da var. Hele. Sür bakalım. Buraya da ilk defa girdik. Sür.
Debriyajdan ayağını alabilirsin artık. Çok sağ. O çok sağ kızım. Heh. Burası neresiymiş ya?
Hiç bilmiyorum.
Vallahi burayı ben de bilmiyorum şu an, kaybolduk. <laughs> Düz git. <laughs> Nereye girdik? Yediysek. Hele hele.
Nereye dönecek?
Ha, ana yola geldik. İlerle. <clears throat> Fren. Evet, bıraktık freni. Baktık sağa sola, kayma geriye kızım. Baktık sağa sola. Gaz debriyaj sağdan.
Araç geliyor.
Gaz debriyaj sağdan kızım sen. Çevir sağa. O dev kızım sağ ne taraf?
Ay, pardon hocam.
Hele kızım benim hele. Çevir sağa, kaldır kavramayı. Hele hele. Topla. Tekrar sağdan kızım.
Sağ mı sol mu?
Ben bilmem, sağdan. Çok erken. Şimdi çevir, çevir. Ve topladın. Acele ettin, acele ettin. Lay lay lay, sakin. Geç gaza. Gaza geç bakalım. Evet. Sola dönelim lütfen. Geniş kavis. Acele et bak. Karşı yolun ortasından bırak az bak. Araba geliyor şu an mesela. Şimdi çevir. Heh, buradan çevireceksin yani. Tamam. Kaldır kavramayı. Düzelt hemen. Bak gördün mü? Arabayla yoksa burun buruna geleceksin orada erken çevirirsen. O karşı yolun tam ortasından çevirmen gerekiyor kızım. İlerle. <clears throat> İlerle gitsin. Yayındaki değerli arkadaşlarım, beğen butonuna basabilir miyiz lütfen? Teşekkür ediyorum. Kediye bak ne güzel. Pisi pisi. Çocuğun sesinden korktum. Sağdan lütfen. Sağa yanaşık yız. Karşıdan bak hemen araba çıkabiliyor. Değil mi? İlerle. Çok çekmedim. Baktın sağına soluna. Çevirdik hemen. Evet, şimdi çevirdin. Çevirdin kızım. Araba düzeldi. Ok gibi düzelttik. Karşıya. Geç gaza. İleriden sağa dönmeni istiyorum. İkiye aldın. ikiye aldın. ikiye aldın. Aldın. ikiye kaldırdın kızım. Hele hele hele. İleriden kızım. İleriden. Al bire. <laughs> Bir ayrıca bu çok erken. Onu da göstereyim. Kaldırım nerede şu an?
Aynamın gerisinde, e, ilerisinde.
Ee, ayna, aynandan geri önde değil mi?
Evet.
Çevirdiğin an sen kaldırımdasın. Kaldırımdan yürürsün arabayla. Tamam mı? O ayna kaldırımı geçecek. İlerle. Sağa dönerken aynan geçecek. Kaldır kavramayı. Kavramayı kaldır kızım. Geç gaza.
Evet, debriyaj fren kontrolüyle hallediyoruz. Ee, şimdi bak ayna ölçüsünü iyi al. Bas debriyajına. Evet. Heh, şimdi bak buradaki ayna ölçüsü kurtarmaz. Çünkü orada ne var? Araba var. Arabaya göre gideceksin. Hadi bakalım yürü. Çevir sağa lütfen. Arabadan kurtaracak kadar. Heh. Hemen geri vitesi. Hemen geri vitesi. Kaldır kavramayı çabucak. Kavramayı kaldır. Kaldır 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 kaldır. Duralım. Debriyaj fren. Al bire. İşte buralarda seri davranmadın mı yol tıkanır. Kalkalım. Gaz debriyaj. Var mı gelen tekrar bak.
Yok.
Evet, düzelt hemen. Sola bırakma lütfen. O sarı arabanın çıkış yaptığı araya gireceğiz. Gazı bırak, gazı bırak, fren al. Bak şuradan dönmelisin Azra işte.
Tamam.
Sola dönüyorsun çünkü geniş kavis, tamam. Acele etme. Yolun ortasına doğru gittim. Bir tur şimdi. Çevir bir turunu. Heh. Açın doğru olursa direksiyon her türlü kurtaracak. Açı yanlışken direksiyon kurtarmıyor. Yani doğru açıyla gittiğin zaman direksiyon kurtarıyor ama dar açılarla gittiğin zaman sola kurtarmıyor. Sola dönüyorsun. Debriyaj aşağıda, sağa sola baktın kızım. Var mı gelen? Gaz kavrama, gaz kavrama, gaz dedi hocan.
Yok.
Hele o debriyaj çok sert, duruyoruz. Müdahale ettim. Debriyaj çok sert Azra. Burada o debriyaj öyle olamaz. Kalkalım, gaz debriyaj. Duralım. Çok kaydık geriye.
Evet.
Kalkalım, gaz debriyaj. Duralım. Çok kayıyor geriye.
Gazı duymadım.
Debriyajı geciktiriyorsun. Kalkalım. Gaz debriyaj, çabuk, araba var. Debriyaj kızım. Evet. Bu gaz çok ayrıca. Geç gaza, topla. Kalkışa biraz çalışacağız. Bas gaza, polisi bekletme. Gaza bas, gaza bas. Bas kızım gaza. Bas gaza, çek ikiye çık oradan. Çek ikiye, bas gaza, kaldır kavramanı. Baya dikkat et. Evet, hafif sol veriyorsun hemen. Sol kızım. Gazını bırak, sola dön. Al bire. Bire al. Çevir kızım. Geç çevirdik. Kaldır. Bak çok sert bir debriyaj. Duralım Azra. Azra lütfen. Debriyaj daha yumuşak, daha orantılı. Az gaz debriyaj, az gaz debriyaj. Kalkalım, gaz debriyaj, onu bir düzeltelim. Bas gaza. Duralım, debriyaj falan. Ama şimdi bak mesela <clears throat> kalkış için durduğumuzda yapıyorsun. Şimdi bir daha yap. Kalkalım, gaz debriyaj. Anlık oraya şuraya gittiğimizde orada bozuyorsun işte. <laughs> Aynı kalkış olması lazım. Kalkalım, geç gaza. Bas gaza kızım. Orada bozma onu. Aynı kalkacağız. Debriyajı biraz daha uzun tutacağız. Tekrar sola dönmeni istiyorum. Fren debriyaj aldın. Baktık. Gaz debriyaj tekrar. Sakin bir debriyaj. Evet. Biraz daha sakin olursa iyi olacak. Debriyaj ve iki hemen. Debriyaj ve iki.
Çok savurma. Kaldır kavramanı. Tekrar aynı. Çok sağdasın şu an. Fren al. Tekrar sola döneceksin. Beyaz arabanın orada sağa doğru yanaş kızım. Şöyle. Arabaya doğru değil. Sola döneceğiz. Yavaşla. Bire kızım bak. Yolun başından. Çevir şimdi bir tur çabucak. Bir tur çabucak. Bir tur demişti hocan. Hele. Çevir, toplayamazsın. Araba düzelmedi. Geç gaza. Şimdi topla. Araba kendisi düzelecek ki sen direksiyonu düzeltebilesin. Tamam mı? Sağlı. <clears throat> Bas debriyajı frene. Böyle durduk. Baktık sağa sola. Gaz debriyaj. Gaz debriyaj kızım. Çevir bir tur. Bir tur çabucak. Evet. Duralım. Polis geçsin. Fren debriyaj. Evet. İleriden tam polisin arkasından sağa döneceğiz. Çöp bidonu var ileride. Getir kavramanı, titret, geri kaymayalım. Tamam. O yaklaşınca freni bırak, gaza bas kızım. Gaza bas kızım, gaza bas kızım. Bas gaza. Evet, gitsin. Böylece gitsin. Az gaz ver lütfen. Bas debriyaja iki. Şimdi oradan e, çok sağdasın. Mesela bu kadar sağa yanaşılmaz. Oradan dönmeden önce mutlaka ne yapacağız?
Fren debriyaj.
Biri alacağız, değil mi? Sağ sinyalini yak. Gazdan ayağını al. Bas debriyaja. Al bire. Aynanı takip et. Tam sağ, tam sağ. Çok gecikti, çok gecikti, çok gecikti. Bırak freni. Geciktik kızım. Bak ayna nerede? Görüyor musun?
Evet.
Geçtik. Düzelt o direksiyonu. Heh, şimdi buradan çevireceksin. Yürü. Tam sağa çevir, yürü. Tam sağa çevir kızım. Kaldır kavramanı. Geciktiğin an terse gidiyor. Topla hemen karşıya ok gibi düz. Düz lütfen. Bas gaza. Gaza bas. Bas debriyaja iki. Kaldır kavramanı. Çok sağa gelme. O kavrama küt etti. Kavrama lütfen. Debriyaj değil. İkisi birbirinden, birbirinden farklı. Araca yakın geçmeyelim. Bak işte hemen dikkat edeceksin. Al bire. Bire al kızım. Kalkalım, gaz debriyaj. İşte bak burada bunun için hızlı gitmemelisin. Gördün mü? Canlı canlı yaşadın. Pat diye çıkıveriyor adam. Evet. Sola lütfen. Kavramayla birlikte. Yani bu mahalle arası en çok dikkat etmemiz gereken yer kızım. Tamam mı? Sağdan döneceksin. Şimdi çift kol yap bakayım aynı şeyleri. Acele etme ayna. Tam sağ, tam sağ kızım. Kaldır kavramanı. Topladın, topladın. Kavrama biraz sert geliyor, değil mi?
Evet.
Evet, geç gaza, sen burayı kaçırmışsın işte. Bak tam burası.
Ne varmış burada?
Dik bir yokuş.
Duralım. Debriyaj fren. <laughs> Kalk.
Hocam yapmasa mıydık?
Kalkalım kızım. Debriyajı titret. Normal bir gazla kalkalım. Bak debriyaja sakin davranalım lütfen.
Tamam.
Freni bırakma sakın.
Yok, bırakmıyorum.
Titret. Bas o gaza. Gaza bas kızım. Ha, bu kadar basit. Sola. Duralım, tekrar edelim. Sakinlik çok önemli. Yokuşun ne kadar dik olduğu önemli değil. Titret. Titrettik. Bastık gaza. Gaza bastık dedi hocan. Sola. Gaza az bastın kızım. Gaza basmalısın. Debriyajı bırak lütfen. Sağlı biraz. Evet. Çok değil. Sola dönmeni istiyorum. Ama bak çok erken kırıyorsun.
Buradan da
Gazı azalt. Gazı kızım. Gazı azalt. Az gazlan. Gazla çok canlı oynuyoruz. Duralım. Hele dayı çekil oradan. <laughs> Getir debriyajı. Getir debriyajı. Geç gaza lütfen. Gaza geç. Azalt gazını. Topla, çok değil. Sakin. Debriyajın ayağını aldın. Evet. Çok sağa gelme lütfen. Gitsin. Bas debriyaja iki lütfen. Direksiyonu lütfen oynatmayalım. Kaldır kavramanı. Vites arasında direksiyonu oynatmaya hiç gerek yok. Gerekmiyorsa oynatmayacağız. Bak hızlı kızım bak. Mahalle arası için hızlı kızım. Yavaş yavaş. Hele ben bunu niye tutamıyorum? Yavaş yavaş hele. Al bile lütfen. Evet. Sola döneceksin. Daha sakin gaz. Burada tehlike çok çabuk gelir çünkü. Çevir. Debriyajı bırak. Topla hemen direksiyonunu yolun sağına. <clears throat> Çocukların arkasından sola dönmeni istiyorum. Adamdan uzak geç, kapı açacak. Gel sağa doğru. Hafif fren mi alsak? Hafif fren. Debriyajsız lütfen. Ama bak basmışsan çekme Azra debriyajı. Bastın ya kızım, kavramaya çekebilirsin onu. Sola dönüyorsun. Bir tur. Bıraktın freni. Yolun sağı senin. Evet, hafif gaz şimdi. Gaza bastığında gözünle gazı ayarla. Bu araba hızlanıyor deyip bak çoluk çocuk dolu. Görüyor musun? Gaza basan sensin. Onun için o hızı ayarlaması gereken de sensin. Böyle gitsin. Ayağını debriyajdan çek. Buradan sola dönmeni istiyorum. Geniş kavis alacağız. Debriyajı bastık. Baktık sağa sola, bir tur çevirdik. Gaz kavrama. Gaz kavrama kızım. Tuttuk. Evet. Topladık hemen. Gayet güzel. Yalnız bir de şöyle yapmayaydın iyiydi.
Şimdi sol sinyalle. Evet, baktık sağa sola, gazı bıraktın. Niye durduk? Hele ne güzel yerde durdun. Füze rampası gibi. Kalk bakayım şimdi hadi. Durmayacaktık ki. <laughs> Gaza bas kızım. Gaza bas, olmaz. Olmaz, istop eder. Çalıştır. Burada debriyajı milim çok dik rampa çünkü bak. Gökyüzünü görüyoruz. Farkında mısın?
Evet.
Aa, bulutlara bak. <laughs> Hadi bakalım. Ayarla debriyajını. Ayarla debriyajını kızım. Ayarla kızım. Titriyor mu?
Titriyor.
Bir milim daha oynatma. Gaza bas. Gaza bas kızım. Heh, tut orayı. Çevir sola şimdi. Çevir kızım. Tamam. Gazı azalt hemen. Topla. Bas debriyaja iki. Kaldır kavramanı. Gazını bırak. Sağdan devam edeceğiz.